Merhaba arkadaşlar, ben Merve Engin. Pazarlama Perakende alanı onuncu sınıf öğrencisiyim. Sizlere alanla ilgili bilgi vermek istiyorum. Lise tercihimi yapacağım dönemde alanları araştırırken pazarlama ve perakende alanında daha başarılı olacağımı düşündüm. En önemlisi bu alanda istihdam edilebilirliğin daha fazla olduğunu, ilerleyebilme imkanımın daha yüksek olduğunu düşündüğüm için bu alanı tercih ettim. Genel olarak bu alanda kültür derslerimizin yanında ticari hesaplamalar, çalışma hayatı, müşteri ilişkileri gibi dersler görmekteyiz. Bu alandan mezun olan öğrenciler pazarlama ve perakende sektörünün tüm iş kollarında çalışabilirler. Bu alandan mezun olan öğrenciler pazarlama ve perakende meslek elemanı unvanını alırlar. Şimdi de bu alanda tecrübeli öğretmenimizin deneyimlerini paylaştığı videoyu izleyeceksiniz.
Merhabalar, ben Özge Kandiş. Gazi Üniversitesi Ticaret ve Turizm Eğitim Fakültesi mezunuyum. Bu alanda dört yıldır öğretmenlik yapmaktayım. Pazarlama ve perakende alanı, ürünün üretim öncesinden başlayıp satışı ve satış sonrası hizmetleri kapsayan faaliyetler bütünüdür. Pazarlama ve perakende alanının amacı, alanın altında yer alan dallarda sektörün ihtiyaçları ile bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda mesleki yeterliliklerini kazanmış nitelikli öğrenciler yetiştirmektir. Pazarlama ve perakende alanının altında emlak komisyonculuğu, satış elemanlığı ve sigortacılık gibi dal bulunmaktadır. on ikinci sınıfa gelen öğrenciler haftanın üç günü işletmelerde beceri eğitimi dersi adı altında staj yapmaya başlarlar. Yıl sonunda stajını başarıyla tamamlayan öğrenciler okullarında beceri eğitimi sınavına tabi tutulurlar. Beceri eğitimi sınavından başarılı olan öğrenciler mezuniyet hakkına sahip olurlar. Sektör bu alanda güler yüzlü, iletişim becerileri kuvvetli, sabırlı, özgüveni yüksek ve işini severek yapabilecek nitelikteki öğrencileri beklemektedir. Gelecekte bu alanı tercih edecek öğrencilere tavsiyem, eğer enerji dolu, coşkulu, aktifseniz ve yaratıcı fikirlere sahipseniz, ben bu işi zevkle yaparım diyorsanız bu alanı tercih edebilirsiniz. Şimdiden bu alanı tercih edecek arkadaşlarımıza başarılar dilerim.